Aa, Bulut neredesin? Yoda ne yapıyorsun kutunun üstünde? Ay Nesliş bilmiyorum. Bize geldiğimizden beri Yoda kutunun üstünde. Allah Allah Niloya. Yoda. Ay Yoda uyumuş arkadaşlar. Yoda. Aa! Uyandın. Yoda ne var bu kutunun içinde? Kim var? Ne var? Aa arkadaşlar yoksa Bulut mu içinde? Aa yok, Bulut yok arkadaşlar. Ya ne gülüyorsun ya, Bulut içinde sandım. Yok yok Nesliş, Bulut içinde değil, Bulut saklandı. Aa arkadaşlar ses geliyor. Bulut işte. Efendim?
Sıkıştım ben.
Sıkıştın mı?
Evet, Joker beni hapsetti.
Nasıl girdin oraya? Aa Yoda sihir yap lütfen. Kurtar Bulut'u. Bulut. Yoda sihir yapıyor şimdi. Aa bak ittir şimdi. Koltuğu ittirebileceksin. Wow işte oluyor. Yoda harikasın ya.
Sıkıştı.
Aa Yoda hadi bakalım. Şimdi sihir zamanı. Bulut'u oradan kurtaralım. Hadi bakalım. Bulut. Nasıl yani? Ne oldu öyle?
Joker beni burada yazar var diye elektrik yaptı.
Hayır hayır. Ay tamam. Şimdi Yoda sihrini yaptı. Artık gelebilirsin.
Anne bana bir şey oluyor.
Ne oluyor? Ay arkadaşlar ya. Ay tamam. Yoda iyi misin? Anneciğim bak bakalım Yoda iyi mi? İyi miymiş?
Uy.
Uyuyor. Peki bu kutunun içinde ne var? Nesliş, Bulut'a sürpriz hazırladık. Aa Bulut ne varmış içinde, aç bakalım. Aç anneciğim, ne çıkacak içinden? Aa arkadaşlar.
Boğuluyorum, boğuluyorum.
Kim boğuluyor? T-Rex boğuluyor. Ay anneciğim çıkarman lazım. Daha da batırdın. Bulut çıkart onu. Ay kelebek kız, T-Rex, marsupilami. Bulut çıkarman lazım. Arkadaşlar Bulut çıkarayım derken içine giriyor. Ya Bulut çok komiksin ya.
Anne.
Efendim.
Ben de sıkıştım.
Nasıl sıkıştın ya? Ha? Ay hadi teker teker çıkart anneciğim.
Anne bir dinozor vardı ki.
Ha?
Lan sen yine bu.
Hadi koltuğa dizelim hadi.
Bu nereye geldin?
Koy.
Allah.
Ay arkadaşlar Bulut dinozoruyla hasret gideriyor ya. Dinozorla dinozorca konuşuyorsun galiba, öyle mi?
Aa, var yapıyor.
Tamam. Ay Bulut. Bakar mısın orada kim var?
Şampasyelim.
Arkadaşlar örümcek adam oraya düşmüş. Ver anneciğim. Ver Spidey. Ay maymunumuzu da ver.
Aa, atmayacağız ama koltuğumuza dizeceğiz anneciğim. Hadi getir onları.
Aa, evet.
Ay arkadaşlar bu sevgi maymununu da koyduk böyle. Kuyruğunu da öyle. Hadi ay Bulut. Aa, arkadaşlar Bulut yoruldu. Bir şey oldu Bulut'a. Bulut. Ne oldu anneciğim? Ay uykusu geldi Bulut'un. Ay Bulut sen uyu o zaman. Ben kutudan arkadaşlarını çıkartayım, tamam mı?
Ay.
Sen uyu. Sen uyu anneciğim. Gel bakalım kelebek kız. Seni de böyle T-Rex'in yanına koyalım. Ya Bulut ya. Şaka yapıyorsun. Gel. Ay eşekçik de buradaymış.
Hadi Bulut, seni bekliyoruz, kurtar artık bizi.
Anne bir şeyler oluyor.
Ne oluyor anneciğim sana ya? Ay arkadaşlar kutudakilerin sesi, Bulut'un sesi. Bulut çekil oradan. Bak Marsupilami'yi de koyduk. Kim kaldı? Ay kurbağacık. Ya Bulut kim koydu bunları bunun içine? Ya da söyle bakalım kim koydu kutuya bunları?
Ben bir robotum.
Ay Nesliş ya, kim koydu bizi bunların içine?
Ben bir robotum.
Bağırıyoruz, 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 çıkmıyor.
Ay Bulut gel, T-Rex kalmış.
Ben bir robotum.
Nesliş beni Bulut alsın, sen alma lütfen.
Anneciğim gelir misin? Gel Bulut. Gel T-Rex'i sen kurtar.
Seni yiyeceğim.
Nasıl yani? Hadi oradan. Bulut T-Rex'i lütfen alır mısın anneciğim? Al Bulut T-Rex'i.
Ben bir robotum.
Robot musun? Arkadaşlar Bulut robot oldu. Nasıl ama nasıl robot oldun? O zaman şöyle yapalım. Bulut robot olduysa hadi bakalım robot. Gir bakalım bu kutunun içine sığabilecek misin? Hadi görelim.
İstemiyorum.
Nasıl istemiyorsun? Arkadaşlar şimdi Bulut bu kutunun içine girecek. Çünkü o bir robot oldu. Gel bakalım. Evet arkadaşlar Bulut şimdi içine girecek. Robot oldu. Ben de şimdi kapat kafanı da. Kafayı da göm içine. Kapat kapat kapat. Aa, Bulut'u görebiliyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz Bulut'u? Ben görmüyorum. O zaman şöyle yapalım. Bulut'u kaybedelim. Üstüne kelebek kızı koyalım. Kurbağacığı koyalım şöyle.
Beni de koy Nesliş.
Tabii ki de T-Rex. Seni de koydum. Eşeği de koydum. Şimdi örümcek adamı da koydum. Arkadaşlar şimdi görüyor musunuz Bulut'u? O zaman 1, 2, 3. İşte.
Sıçtım.
<laughs> Sıkıştın mı? Ay düştü Bulut ya. Bulut kalk anneciğim kalk.
Aa!
Arkadaşlar bizim biraz daha büyük bir kutu bulmamız gerek değil mi? Bu küçük kaldı. Tamam hadi kaldıralım kutuyu.
İki tane olsa ben kafamı oraya sokarım, ayağımı da oraya, vücudum.
Muhteşem. Evet anneciğim, bir tane daha kutu olsaydı ayağını oraya, bacağını kafanı da oraya koyardın.
Ay, kafamı buraya, ayağımı buraya, vücudumu böyle vücudum görünürdü.
Evet. Evet ama o zaman seni nasıl kapatırdım? Kapatamazdım. Hadi kaldır artık. Bir daha mı gireceksin? Arkadaşlar bunu bir kez daha deniyor. Şimdi nasıl gireceksin? Gir bakalım.
Şapasını.
Ay ya, aynına çevirdin. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bizler şimdi ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Sizler kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çevir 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 çevir.
Bulut, öpücüklü bay baylar. Ay Nesliş, arabayı tamir ettik Bumblebee ile beraber. Ay düştüm ben de. Ay Bulut tamir etmişsiniz arabayı. Ay dikkatli olun.
Tamir edemedik, bunu takacağız.
Aa, arkadaşlar Bumblebee ile Bulut arabayı tamir etmişler. Fazladan parça bile çıkarmışlar. O buranın bence anneciğim, şöyle şuranın. Bu. Evet işte tamam. O olmasa da olur, önemli değil. Egzozu o. Onsuz da çalışıyor. Ay bu bende kalsın Bulut, boş ver, çalışıyorsa sıkıntı yok. Anneciğim hadi onun bagajını kapatalım.
Benim Joker aldı.
Ya Joker ne yapacaksın sen o parçayı ya? Allah Allah. Hadi.
Ana bak, ana bak oluyor.
Arabayı yapamadınız. Ya nerede bu Joker? Ne, nasıl yapamadık? Yaptık işte. Ay kıracaksın. Joker, bu Joker izin verme, kaldır onu. Süper kahramanların yerine koy.
Çat ana kırdı.
Sakın hemen Hulk ya da Örümcek Adam ya da Superman ya da Batman. Hadi gelsin biri. Çabuk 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 çabuk. Kim geliyor?
Geldim ya.
Kim geldi?
Uy.
Spider-Man gelmiş.
Bir dakika babamı çağırayım, babamı.
Babasını mı çağıracak?
Baba neredesin?
Nerede? Kimin babası?
Benim.
Örümcek Adamın.
Yok benim babam yokmuş.
Allah Allah. Ay arkadaşlar ya.
Neresi kırıldı? Ben görmüştüm burası ağız olmuş ya.
Evet ya. Spider senin ağları atıp arabayı düzeltmen lazım.
Evet.
Gel bakalım Niloya. Biz de şimdi biraz tamir yapalım. Ay şuraları çevirelim arkadaşlar.
Kim geliyor?
Ay Batman geliyor yardım etmeye.
Kötüydüm bir kere ben.
Batman. Hayır canım. Seni şakacı Batman. Batman hep iyilere yardım eder. Kapat anneciğim onu. Evet.
Uçuyorum, gidiyorum.
Arabayı mı uçuracak? Ay dur Batman beni de bekle, beni de götür. Ay gitmesin anneciğim. Ay daha yeni yaptık, bir de kaydıraktan kayıyor. Bak zürafayı düşürdü. Ya siz çocuklar niye böyle yaramazlık yaptınız ya?
Anne, kart kuruyoruz, bozuyor.
Allah Allah. Tamam, bindir Nilo'yu arabasına. Bindir, alalım şu parçalarımızı da.
Anne, Niloya buraya otursun.
Niloya oraya mı otursun?
Evet.
Ama Niloya arabasına binmek istiyor. Bir gezsin, bir tur atsın anneciğim.
Anne.
Ay evet Bulut, ben biraz gezeyim lütfen. Yardım et bana. Bulut gezdir bakalım Nilo'yu. Niloya geziye çıksın bakalım.
Uy.
Aa, Niloya biraz şöyle evin dışına çıksın ya.
Anne, Niloya yaptı.
Ya Niloya ya. Sen minnacık bir kızsın ya. Al sana kedici de verelim. Heh, kedicik sürsün arabayı.
Ya.
Dur Bulut. Binsin kedicik arabaya. Sür bakalım arabayı. Bak. Gel Paris öğret. Kedicik arabayı sürmeyi bilmiyor.
Aa, Niloya düştü.
Ay nasıl düştü? Ay neyse kafa üstü düştü.
Kaldı.
Bulut yardım et. Bulut yardım et anneciğim ona.
Aa.
Ay Niloya ya.
Aa, yana şişti.
Yanarmış işte. Vurmuş galiba kafasını. Doktor çağıralım Bulut.
Bizim doktor ararız yok ki.
Ay hemen doktoru çağıralım. Doktor gelsin, Niloya yardım etsin.
Alo.
Alo mu?
Doktor.
Ne?
Bizim Niloya hasta oldu.
Hasta mı oldu?
Sonra yana şişti bitti.
Alnı şişti, yanağı şişti. Hasta olunca öyle mi oluyor?
Evet.
O zaman kedicik öpsün, Niloya da iyileşsin.
Aa, anne Niloya ne oluyor?
Ne oldu?
Niloya hemen oldu.
Batman oldu.
Uy, yeba.
Yok canım, daha neler. Arkanda işte görüyorum ben Nilo'ya'yı. Niloya ya, Bulut kandırıyor bizi ya. Gel kedicik buraya.
Ben Allah çarpıyorum. Yukarı yukarı.
Ay çarpılma çarpılma sakın. Hadi düzelt arabayı.
Ve
Arkadaşlar şimdi Niloya ve bu bıdık arabayla gezmeye gidecekler. Batman de onlara yardım edecek.
uy.
Bulut hadi bakalım Nilo'yu arabasına bindirelim. Batman de binsin. Ay Batman yardım et. Arabayı düşürdü bunlar. Çabuk çabuk anneciğim koy. Ha?
Ben bineceğim bu.
Sen mi? Ay arkadaşlar Nilo'yu da kucağına al anneciğim.
Tamam ya, ver.
Al Nilo'yu.
Sen ben uç.
Ay Batman sen uç. Ha, al Nilo'yu. Tut kucağına. Hadi bakalım görüşmek üzere size. Ay, ay Bulut ya aşk olsun ya. Bu nasıl bir düşüş?
Anne araba kaldı.
Ya araba kaldı öyle. Ay Nesliş yine düştü yine. Bulut ya ne yapıyorsun ya? Aşk olsun sana. Tamam hadi şöyle bir gezin bakalım. Arkadaşlar Bulut ve Niloya gezintiye çıktılar. Onlar gezecekler. Düşmeden inşallah gezecekler. Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut, Niloya öpücüklü bay baylar. Bay bay.